Merhaba, ben İlker Akantar. Yanımda Mustafa Kağızman'la birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Mustafa hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol. Bugün Mustafa konuğum, kendisinin yeni kulaklığını inceleyeceğiz. Videonun başında da zaten görmüşsünüzdür. Razer Kraken oyuncu kulaklığını inceliyoruz. Mustafa bu kulaklığı birkaç gündür kullanıyor. Öncelikle onun yorumlarını alacağız. Ondan sonra videonun ilerleyen dakikalarında da biz bilgisayara bağlayacağız. Kulaklığı, hoparlörünü, mikrofonunu falan test edeceğiz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Daha önce de kulaklık incelemiştim ve kulaklık incelerken size söylediğim şuydu. Biz istediğimiz kadar sizlere bu kulaklığı anlatmaya çalışalım. Siz kendiniz dinlemeden bizim anlatmak istediğimiz ses kalitesini anlayamazsınız. Diyerek şimdi mikrofonu Mustafa'ya çevirelim. Mustafa, 2-3 gündür kullanıyorsun bunu neredeyse.
Evet abi, 2-3 gündür kullanıyorum.
Aktif olarak ne yaparken kullandın kulaklığı bu süre boyunca?
Genellikle oyun oynadım ve müzik dinledim.
Oyun oynadın ve müzik dinledin. Peki oyun oynarken herhangi bir sıkıntı duydun mu kulaklığından, mikrofondan?
Yok. Sadece bir mikrofonla Discord'dan konuşurken arkadaşlarım diyor ki sesim biraz kötü geliyordu.
Hı hı.
O da ses kartı falan bilgisayarda olmadığı içindir. Ama gayet ses mes kasılıyor falan.
Ha.
Her şey gayet güzel. Müzik gayet dinleniyor.
Peki bas duyumu nasıl? Normal.
Bence güzel bayağı.
Güzel mi? Bas gene denir.
Bayağı güzel.
Şimdi bu kulaklık aslında Razer'ın birçok farklı kulaklığı var. Razer Kraken, bu da bir de razer kraken Console Edition diye sürümü var. Aslında kulaklıklar birebir aynı. Console Edition siyah, Kraken olan ise yeşil. Şimdi ben cihazın, kulaklığın özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum size. Dış iskelet tamamıyla metal. Kulaklık çerçevesi olsun, şuradan uzattığınız parçalar olsun, iç aksam olsun, tamamıyla metal. Bu da bunu sağlamlaştırıyor. Bu kulaklığın diğer kulaklıklardan bir farkı da ped kısmının ve kafa bandının olduğu kısımda soğutucu jeller bulunması. Bu ne demek? Oyun oynarken sıcak bir ortamda da oyun oynasanız bile bu kulağınızın terlemesini, kafanızın terlemesini engelliyor. Test edelim. Sen İzmir sıcağında oyun oynadın.
Evet.
İzmir'de yaşıyorsun.
Evet, bayağı oynadım.
Odanda klima var mı?
Yok.
Klima yok. Oyun oynarken herhangi bir ter hissettin mi bunun olduğu yerlerde?
Hayır abi, hiç hissetmedim.
Tamam, demek ki başarılı. İzmir sıcaklığı da az değil çünkü. Şimdi bu kulaklık harici bir ses kartı ya da USB bir ses kartı ile gelmiyor. Normal 3,5 milimetrelik jack'a sahip.
Üzerinde tek bir kablo geliyor ve bu kablo sol kulaklık üzerinden, sol hoparlör üzerinden çıkıyor. Bu bence bir avantaj. İki taraflı olmaması güzel bir şey. Her iki tarafınızdan da kablo hissetmiyorsunuz.
Bence de.
Hatta bunu şöyle omuzunuzdan dışarı attığınız zaman da sizi rahatsız etmez. Şu şekilde bir uzunluğu var. Bu bence gayet yeterli bir uzunluk. Bunun bir de eki var. O ekini de size göstereyim. Şurada kenarı var. Niçin bir eki var? Sadece uzatmak için mi? Değil. Bunu da şöyle bir tutalım. Bu teminkinden daha uzunmuş. Herhalde bunda bir 3 metreye yakın oluyordur diye tahmin ediyorum.
Var galiba abi.
Evet, 3 metreye yakın oluyor. Şimdi bu kulaklıkta neden bir parça daha kablo var? Şöyle göstermeye çalışayım. Bu kulaklığın ilk jack'ı gördüğünüz gibi 3 tane çizgi ayırıyor. Yani 3 loblu diyebilirsiniz. 3 halkalı diyebilirsiniz. Halk içinde bu şekilde söyleniyor. 3 ayrı parça nedir? Bu halkaların bir tanesi sol kulaklığı, bir tanesi sağ kulaklığı, bir tanesi de mikrofona için veri aktarımını sağlıyor. Peki bu kulaklığı nerede kullanırsınız? Notebook'ta oyun oynuyorsunuz. Notebook'unuzun üzerine tek bir tane kulaklık çıkışı var. Ah, işte o bu. Üçlü. Bunu taktığınız zaman notebook'unuza hem mikrofonunu hem hoparlörlerini duyarsınız. Ayrıca bunun kutusunun üzerinde şurada nerede çalıştığı yazıyor işte. PC diyor, Mac diyor, PlayStation diyor, Switch diyor, Xbox diyor, cep telefonları diyor. Yani 3.5 mm porta sahip her türlü cihazda kullanabiliyorsunuz bu kabloyla. PlayStation 5'te mi kullanmak istiyorsunuz? Burada. PlayStation 5'in gamepad'inin, daha doğrusu DualSense'in arkasındaki kulaklık çıkışına bunu taktığınız zaman mikrofonlu kulaklığını kullanabiliyorsunuz. Nintendo Switch mi? Nintendo Switch. Nintendo Switch'in üzerindeki kulaklık kısmına bunu taktığınız zaman hem kablo hem hoparlörünü, daha doğrusu hem kulaklığını hem de mikrofonunu kullanabiliyorsunuz. Devam edelim. Xbox mı? Xbox'ta da aynı şekilde gamepad'in üzerinde burada var. Taktığınız zaman 3.5 mm kulaklık girişini kullanabiliyorsunuz. PlayStation 4 mü? O da var. PlayStation 4'ün altındaki kulaklık çıkışına taktığınızda kullanabiliyorsunuz. Yani ve bu mesafe çok uzun olmaması. Bunu kafanıza taktınız. Bu rahatmış ha. Kulak şu iç tarafının geniş olması cidden çok güzel.
Rahat rahat.
Onu da şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde.
Kulağı böyle kaplıyor zaten.
Evet. Kulağınızı içine alıyor ve sizi dışarıdan yalıtıyor. Tamamen oyun ya da artık film izliyorsunuz, ne yapıyorsanız onun içine diyor.
Bir de sesleri kesiyor.
Evet, sesleri kesiyor. Noise cancellation yazılımsal olarak olmasa bile donanımsal olarak petlerle biraz sağlamışlar. Peki bilgisayar, masaüstü bilgisayarda kullanacaksınız ya da notebook'unuzun üzerinde 2 ya da 3 tane 3.5 mm jack var. Kulaklık için ayrı, mikrofon için ayrı. İşte o zaman bu kablo devreye giriyor. Bu kablonun bir ucu dişi. Bunu buraya takıyorsunuz. Diğer ucu iki tane erkek hale geliyor. Bu şekilde.
Eğer renklerini seçebiliyorsanız seçebilmeniz lazım. Bir tanesi yeşil, bir tanesi pembe. Pembe olan mikrofon, yeşil olan kulaklık. Bunda kabloyu zaten uzamasının nedeni de genelde bilgisayarın arkasına ya da öndeki portları kullanıyorsanız oraya takıp bağlayabilmenizi sağlıyor. USB dediğim gibi bir ses kartı ile gelmiyor. Kutunun içinden harici bir ses kartı yok. Ya da bu kendi USB değil. O yüzden her türlü ortamda kullanabiliyorsunuz. Bu bence çok büyük bir avantaj. Çünkü ben de USB ses kartlı kulaklık da kullandım. Var elimde. Creative Sound Blaster Arena var. Yani PC'de çalışıyor eyvallah. Şeye takıyorsun, PlayStation'a takıyorsun. PlayStation'da görüyor ama ses kartını, yani o istediğin o yüksek sesi alamıyorsun. Bunlar güzel. Gamepad üzerinden geldiği için güzel. Şu mikrofonu saklayabiliyorsunuz ve mikrofon flexible. İstediğiniz yere çevirebiliyorsunuz. İşiniz bittiği zaman ya da kullanmayacaksınız mikrofonu kapatabiliyorsunuz. Böyle içeri doğru aktarıyorsunuz. Güzel. Ama şimdi çoğu kulaklıkta mikrofonu sakladığınız zaman ses gider. Bunda nasıl sesi yok ediyoruz Mustafa?
Şeyle tuş.
Kumandayla değil mi? Bu da bir tane kumandası var. Hem ses açıp kapamaya yarıyor. Hem de üzerinde bir tuş var. O tuşla aç kapa yaparak mikrofonu kapatıyorsunuz. Yani şunu oynattığım zaman ben sesin kapanmasını beklerdim. Ama dediğim gibi USB olmadığı için, buna elektrik veren bir parça olmadığı için sadece kumanda üzerinden yapılıyor. Büyük ihtimal analog bir işlem. Bunu yaptığı zaman mikrofonu kapatıyor. Sıkıntı yok. Yine de güzel.
Zaten mikrofon kapanırken tık diye ses geliyor bilgisayar.
Ha, geliyor mu? Aa bak bu da güzel.
Evet. Öyle bir şey var. Discord üzerinden konuşurken tık hemen basıyorum, ses geliyor kapanırken.
Ha, ama Discord şey de yapar. Mikrofonunuzu duyamıyoruz falan filan der.
O TeamSpeak'te oluyordu yani.
Öyle bir özelliği de var. Teams, Discord'da da mikrofon sesinizi duyamıyoruz falan diyor. Şimdi şunu şöyle kutusunu çevirelim. Kamera görüyor mu bilmiyorum. Şimdi burada diyor ki bu kulaklık diyor 7.1. Gerçek 7.1 kulaklık değil. Onu açıkça söyleyeyim.
Evet değil.
Çünkü 7.1 kulaklık olması için her kulaklıkta 7 tane ayrı sürücü olması lazım. Sürücü ne? Bu kulaklığın içindeki küçük hoparlöre sürücü denir. Driver diye geçer. Ama bu kulaklığın güzelliği şu. 50 milimetrelik driverları var. Birçok kulaklıkta 40 milimetredir ya da 30 milimetredir. 50 milimetre olması daha büyük sürücüler olması anlamına geliyor. Size daha güzel, daha temiz ses verebilirim diyor. Zaten sen denemişsin, memnun kalmışsın.
Ben de dedim bayağı güzel.
Birazdan ben de bilgisayar başına geçip deneyeceğim. Hem mikrofon hem kulak kalitesine bakacağım. Ben ondan sonra bilgisayar başındayken yorum yapacağım size. 7.1 desteklemesi için büyük ihtimal yazılımla, ses kartınızın yazılımında işte sanal surround dediğimiz virtual surround özelliğini aktif etmeniz lazım. Kutunun içinden bir tane kod çıkmış. Mustafa bunu indirmiş.
Evet.
Daha doğrusu indirememiş. Denemiş ama çalışmamış maalesef.
Olmadı.
Onu ben de bakacağım şimdi. Kodu indirip indiremeyeceğimize bakacağız. Şöyle bir kod kartıyla geliyor. Kazıyorsunuz. Uygulamasını indiriyorsunuz. Bakıyorsunuz. Kutuda başka bir şey yok. Yalnız kutu şöyle içini de göstereyim size. Ya ben kutuyu çok beğendim. Zaten Razer kaliteli ürünler üretir.
Bak kulaklık burada.
Bayağı sağlam gidiyor.
Evet, kulaklık burada sağlam. Üst tarafta da süngerden kapak yapmışlar. Kulaklık zarar gelmiyor. Pardon. Peki Mustafa, kulaklığı çıkardığın zaman bir poşetin içinde miydi?
Yok.
Yok, sadece direkt bunun içindeydi.
Evet.
Demek ki o yüzden sünger koymuşlar. Başarılı. Ve
Yanlarında bir tane daha kutu vardı ayrıca.
küçük.
Tutması için, sabitlemesi için.
Aa, süper.
O kutuyu bulamadım evde.
Boş ver. Önemli değil. Önemli olan kulaklık zaten. İçinden bir kullanım kitapçığı çıkıyor ve Razer'ın her üründe olduğu gibi tabii ki stickerlar çıkıyor. Artık bunu istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Ama kulaklığın üzerine yapıştıracak kadar büyük, küçük değil bu stickerlar çünkü bir hayli büyük.
Masaya falan yapıştırılır ya.
Ya masaya olur, bilgisayara olur, çantana olur, işte ıvırına zıvırına neyse yapıştırırsın. Evet, kulaklık bu şekilde ve dediğim gibi oyun oynarken hoparlörlerin, sürücülerinin ses kalitesini birazdan bakacağız. Mustafa memnun kalmış. Bakalım, ben bu konuda biraz daha profesyonel yaklaşacağım. Elimdeki diğer kulaklıklarla kullandıklarımla da karşılaştırın bakarız. Yalnız abi metal olması kasa çok güzel. Bu kulakların en büyük sıkıntısı ne?
Güzel güzel.
Kafanıza koyduğunuz zaman şimdi şu süngerler de kalın ya, bu şekilde açılıyor. Metal olması kırılmasını zorlaştırır. Kırılmaz demiyorum. Metali de kırabilirsiniz. Çok kalın bir metal değil ama zorlaştırır. Yani şimdi ben koca kafalı bir adamım. Topaç gibi kafam var.
Estağfurullah abi.
Böyle koyduğunuz zaman gayet güzel. Hadi rengi de çok tatlı ha. Artık evet.
Rengi de yeşil yeşil. Siyahtan bıkmıştım ya.
<laughs> İyi o zaman, rengi güzel denk gelmiş. Şimdi gelin içeri geçelim. Ben bunu bilgisayarıma bağlayayım. Hem mikrofonlu kalitesini size göstereyim hem de kulaklığın genel ses kalitesini sizle paylaşayım. Dinleyeceğim. Şu anda benim sesimi kullandığım DJI kameranın da harici mikrofondan duyuyorsunuz. Bu benim her zaman videoları çekerken kullandığım mikrofon. Şu anda sesi ise kulaklığın mikrofonundan dinliyorsunuz. Razer Kraken'ın normal ufacık ağzınızın ucunda duran mikrofonun sesi bu. Sesi tekrar şu anda DJI'nin mikrofonunu aldım. Onun da mesafesi burada. Görüyorsunuz. Bu mesafe ve bu mesafeye göre ve gür konuşuyorum orada. Onu da söylüyorum. Pis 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 diye konuşmuyorum. Gür bir şekilde duyduğunuz ses bu. Şimdi gelin bunun sesini bir de M-Audio ile karşılaştıralım. M-Audio'yu da önüme çekiyorum. M-Audio ile bakalım şimdi ses nasıl olacak. Şu anda sesimi DJI'nin mikrofonundan duyuyorsunuz. Hatta şöyle birazcık daha ağzıma kenarına düz vereyim. Evet, ses şu anda buradan duyuluyor. Sesi şu anda da M-Audio Uber mikrofonumdan duyuyorsunuz. Siz artık hangisinin sesinin daha kaliteli olduğunu öğrenebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Kendi kulağınıza göre hangisinin daha kaliteli olduğunu görebilirsiniz. Ve M-Audio ile konuşurken ağzım ona dönük değil. Ben normalde oyun setup'ım budur. Bir tane kulaklığım var. Kulaklığımda bu Anker Q30 Bluetooth kulaklık kullanıyorum. Bunun mikrofonu Windows ayarlarından kapalı.
Sesi şu anda DJI mikrofonunu aldım ve normal olarak da sesleri M-Audio'nun Uber mikrofonundan kullanıyorum. O da böyle kenarımda duruyor. Beni kulak kablosuz hale getiriyor bu kulaklık. Bu kulaklığın bir güzel tarafı da baslarının kalitesi. Bas kalitesi iyi olduğunda için ben bu kulaklığı tercih ediyorum oyun oynarken. Şunu da söyleyeyim. Bu kulaklıkla müzik dinledim. Oyuncu kulaklığına göre basları fena değil ama bir müzik kulaklığının bas kalitesine, bir Anker'ın bas kalitesini beklemeyin. Oyun oynarken, film izlerken sizi tatmin eder ama böyle kulağınızın içinde bangır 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 kafa ütüleyen bir ses yok. O yönden aslında bir avantajı var. Çünkü ben Anker Q30'da uzun süre oyun oynayamıyorum. Yani 1 saat, 1,5 saat kafamda kaldıktan sonra çıkarıp atıyorum. Çünkü sıkılıyorum kafamın içinde dan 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 sesleri olmasına. O nedenle oyun oynarken ben genelde kulaklığın sesini kısıyorum. Zaten sohbet ediyoruz arkadaşlarla. Sohbet sesi açık. O beni biraz daha uzun götürüyor. Uzun lafın kısası. Bu kulaklık ortalama piyasada 500 ila 1000 lira arası, hatta 2000 lira arasında değişiyor. Tutabildiğiniz güzel bir kampanya yakalarsanız 1000 liranın altına alınabilecek güzel bir kulaklık. Sonuçta bu mikrofon tek başına 3000 lira. Hiçbir kulaklık özelliği yok ama bu kulaklık mikrofonla birlikte oyuncular için yeterli. Her türlü cihazda sorunsuz bir şekilde kullanabilmeniz büyük bir avantaj. O nedenle ben öneriyorum açıkçası. Zaten Mustafa da beğenmiş ve yaklaşık 20-25 dakikadır kafamda. Odada klima çalışmıyor şu anda. Çok hafiften bir kışa giriş yaptık ama evin içi hala sıcak ve kafam terlemedi. O da bir avantaj. Tüm konsollarda çalışıyor, tüm bilgisayarlarda çalışıyor. 3,5 milimetre porta sahip telefonda bile kullanabiliyorsunuz bunu. Ne demek? Telefonda PUBG oynuyorsunuz. Kulaklık girişinden takın. Aha da mikrofon, aha da kulaklık. Cayır cayır arkadaşlarınızla oyun oynayıp sohbet edebilirsiniz. Discord'da da sıkıntı yok. Bu arada dediğim gibi Windows üzerinden mikrofon kalitesini arttırabilmeniz için mikrofon bası, boost'u ses kartınızın izin verdiği değere kadar yükseltin. Ses kalitesini yükseltin ki karşı taraf sizin sesinizi çok net duysun. Şöyle kafamdan da çıkartayım azıcık. Çünkü kafamda bu varken konuştukça ses beni yankılıyor. Kulakları çok güzel sarıyor çünkü. Evet. Mustafa da yanımda ama kameranın arkasında şu anda. Umarım Mustafa için de güzel bir kulaklık olur. Güle güle kullanır. Şöyle saklayalım bunu. Kulaklıkla ilgili sorunuz olursa sorun. Elimden geldiğince Mustafa'ya sorarak cevap vermeye çalışırım. Ben beğendim açıkçası. Fiyatına göre beğendim. Doların, euronun bu kadar yüksek olduğu, her şeyin ateş pahası olduğu bir dönemde bu yaklaşık 750 liraya mı ne aldık biz? 750 liraya gayet güzel bir oyuncu kulaklığı. Üstelik Razer ve metal kafes. Metal olması çok güzel oldu. Rengi de çok tatlı. Yeşili severim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenip kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bize çok güzel, çok ama çok güzel destek olmuş olursunuz. Ayrıca kanala da abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.